Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ben yürüyerek gelseydim yine daha iyiydi. Arabayı yine nerelere park ettim. Yeğenime gidiyorum yani abimgile. Abimleri Türkiye'ye yolcu gideceğiz. Bir saate kadar yola çıkacaklar. Anca işlerimi bitirdim. Annemi orada indirdim. Evin önünde yürümesin diye. Ben de yürüyorum. Hava güzel. Biraz rüzgarlı ama idare ediyoruz. Güneşe dinlenelim diyorum. Güneşe gelin diyorum. İndik aşağıya da şimdilik. Orası gölge. Yolcular gidiyor. 6 ay olmuş neredeyse geleli. Zaman da aktı, gitti, uçtu, gitti. Lütfü arabayı bir getirsin. Şimdilik yükleyelim. Valla ben bu videoyu atmadan siz Türkiye'ye varsınız ha. <laughs> Eve varsınız yenge.
5 dakika uğrayacağım olması. Ama 5 dakika uğrayam ya.
Bence de uğran yani uğran.
Uğrayam uğrayam.
Şimdi uzak şehir bakalım. Seyredelim, seyredelim. 20. bölüm. Biraz da ağlayalım. Uzak şehir biraz böyle acıklı derler ya. Saat kaç oldu? Saat akşam 7'ye 5 var. Bir saniye. Şunu bir kapatayım. Bakın burada da Miley'in kremileri geldi. Miley'in bu kremiler çok hoşuna gitti. Böyle giymek için. Güzel duruyor body gibi diye. Miley'e de sipariş verdim. Bakın böyle uzun kollularından. Burada da body olanlardan. Şöyle çeşit çeşit renklerini giysin. Çok hoşuna gitti. Benimkileri giyiyor arada. Onun için böyle bunlar da Miley'inkiler. Yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Terminime gittim geldim. Coaching, life coaching, psikoloji işte termin randevum vardı. Gittim geldim. Şimdi okuldan aradılar. Miley iyi değilmiş. İşte biraz midesi bulanıyormuş. Gelip alır mısınız diye. Onu alacağım. Geleceğim. Yollandım yani. Evimin haline bakın arkadaşlar. Evimin hali böylece bırakıp gidiyorum. Arkadaşlar çıkacağım. Kahve içeceğim. Keyfime bakacağım. Vallahi hiç umurumda değil. Kalsın bura böyle şimdilik. Gelince toplarım. Zaten 6'ya doğru gelirim. Spora gideceğim bugün. O zaman toplarım buraları. Telefonumu unutmayayım. Arkadaş aradı, çıkalım dedi. Tamam dedim. Üstümü de değiştirdim. Günde iki defa üst değiştiriyoruz artık. Vallahi arkadaşlar şunu düşündüm ya, ben bunları nerede giyeceğim? Şu eteği iki defa giydim ya. İki defa giydim ya. En iyisi dedim değiştir üstünü, temin başka giydin, şimdi başka. Şimdi başka yere gidiyorsun, başka türlü giyin yani. Hayatın tadını çıkaralım biraz. Evet. Ne içelim? Ne içelim? Şöyle bir bakalım. Şöyle. Ne içiyoruz kız? Cappuccino. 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 Burada cappuccino yok ki. He? Doğru, herkes içmiş. <laughs> Gülesin yaktı çorba çanağı. Neyse bir cappuccino içelim artık, ne yapalım. Sonunda cappuccino'ları beşlerini yapabildik. Geldi. Şimdi güneş de geldi, içebilirik. Ay, bu elbise çok güzelmiş. Geçerken şöyle bir H&M'e uğrayalım dedik. Elbise çok hoşuma gitti. Para harcayacağım şimdi burada. Aman 50 euroymuş. Yok. 50 euroya alamam. 50 euro çok pahalı. Dur. Yok, buna benzer elbiselerim var. Yelekler bu sene yine moda olacak. Bol bol. Ne? Video yapıyorum. Evet. Bu ceketler böyle bu sene moda. Şeyde giyiyor ya Alya. Uzak şehirde bu. Böyle. Bakalım neler varmış. Yelekler yine bol bol. Ay, ben de elbiseye taktım. Elbiseler bol bol. Başka? Valla ben bu H&M'den millet o kadar güzel kombinler yapıyor. Ben o kadar fazla bulamıyorum. Bu elbise de güzelmiş. Uuu, tatillik. Çok güzel. Kalitesi de çok güzel. Fiyatı da uygunmuş. 30 euro. Bu da çok güzelmiş. Fazla kısa da değil, güzel. Şöyle yürüyelim. Bu yelekleri kombin yapması çok güzel oluyor. Her şeyin üzerine, jeans'in üzerine, siyah pantolonun üzerine, hatta uzun seten eteklerin üzerine de birebir oluyor bunlar. Bu yelek de çok güzel. Böyle uzun yelek jeans. Bu da çok güzel. Bunun fiyatı ne kadarmış? He, fiyatı yok bunun, bedava. <laughs> 30 euroymuş. Ama çok güzel. Bir elbise daha. 20 euroya bakın. Bu da güzel. Uzun. Güzelmiş. Ay, şu da çok tatlı. Ama bayağı mini bu. Pantolonuyla bir böyle takım. Şahane. Şu elbise 50 euro olmak zorunda mı arkadaşlar? Bakın. Bu da çok güzel. Böyle ceket elbise. Kolsuz. Rengi de çok güzel. Şu ayakkabılar da çok güzelmiş. Bakın topukları fazla yüksek değil. Böyle yazlık elbiselerin altına giymeye. 25 euro. Bu bayağı topuksuz. Mesela bu bayağı bir düz. Şunlar leopard şeyler. Bakın çok güzel. Fiyatı da uygun yani. Bence 25 euroya ayakkabı. İyi. Bunlar da güzel de şurası çok kalın. Böyle bir ayakkabı alacağım kendime daha siyah. Bu elbisede gözüm kaldı arkadaşlar bakın. Böyle kısa durduğuna bakmayın. Benim boyum kısa olduğu için bu uzun olur. 55 euro. %15 de indirim var. 5, %5, 2,50. Ya 40, gene de 45 euroya gelecek ama çok tatlı bir elbise. <laughs> Arkadaşlar bak 150 eurocuk. Ama nasıl tatlı bir elbise ama. Cicili bicili böyle. Ay bu tam tam benlik bir elbise ama 150 euro da yani. Günah ya bu elbiseye. Hadi Miley.
Peace out, Leute. Was geht ab? Ihr habt ein.
Miley açsın telefonuma bakalım. Yeni telefonumu açalım.
Anne, şey lazım.
Ne lazım? Tamam açalım. Nasıl bir şeymiş? <laughs> Bizde bıçağı makasa tükürürler ya kavga etmeyelim diye.
Nasıl kavga etmeyelim diye.
Miley. Elinden makas bıçak alınmaz derler. Kavga edilir derler işte.
Okay.
Bak telefonu kesme yanlışlıkla ha.
He, telefonu keseceğim şimdi anne.
Bak kameranın dışına gittin kızım.
He.
Kızım şöyle yapsana. Dur Miley, Miley dur.
Açmak istemiyorum. Anne, niye öyle yapıyorsun?
Karton zaten lazım değil. Wow, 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 wow. Hadi bakalım.
Önce bir bunu.
Onlar bir şey değil ki. Onlar sadece öyle şey. Şöyle önünü göster.
Oh! iPhone 16 Pro.
Max. Hak ettim artık. Hak ettim. Birincisi işim. İkincisi hak ettim arkadaşlar. Hak ettim artık. Açamadın mı? Güzel aç kız. Kartonunu martonunu bozma. Şurada da reklam yapıyorsun. <laughs> Aç. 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 Oo, güzelmiş.
Oh! Çok mu lan? Ha.
Bu hakikaten iPhone 16 mı şimdi?
Oh!
1, 2, 3. Allah'ım sana şükürler olsun. 3 yıl mı oldu, 4 yıl mı oldu bir telefonum alalı? Ay çok güzel. Aa ben görünüyorum.
<laughs> Hallo.
Alo. <laughs> Bir de ben tutabilir miyim şöyle elimde?
Wow. Oh.
Ama benim telefona benziyor değil mi?
Ja, irgendwie sehe ich jetzt keinen Unterschied.
Arkasındaki kamera da mı aynı?
Evet.
E niye aldım ben bunu?
Damit du bessere Qualität hast, dann.
Heh, hiçbir şey anlamadım. Ama işte böyle Pro Max arkadaşlar. Cemile de öbür telefonuma bakıyor. Şimdi ben öbür telefonumda bir resimleri falan temizleyeceğim. Ondan sonra
Ich wollte gerade schon sagen, önce bir öbür telefonu bir temizle.
temizleyeceğim aynen. Ondan sonra buraya geçireceğim hepsini.
Sonra yap.
<laughs>
Ben görünüyorum anne.
Evet. Spora hazırlanıyorum. Bugün spor kıyafetlerimi giydim. Öyle gidiyorum. Böyle. <laughs> Üzerine ceket giydim soğuk diye şunu giydim. Evet. Çantamı bir son kontrol. En mühim de şey kartım. Giriş kartım burada, cüzdanım. Şunu şuraya alayım. AirPod'larım. Evet. Böyle yanımda hep bir Riegel götürüyorum yemek için. Oradan çıkınca acıkıyorum ya. Hemen elimin altında olsun diye. İçeceklerimizi nereye koydum? Nereye koydum ya? Birinin içine koymuşum. Bakın kafa daldı yine. Kafa gitti. Gitti. Taram da burada. Burada ne var? Burada bir şey yok. Anahtarım nerede? Anahtar. Babam geç kaldım. Mehmet bana diyecek ki nerede kaldın hala? Neyse anahtarım da herhalde şu anahtarlıktadır. Evet. Spora.
Evimi sildim, süpürdüm hemen. Bugün perşembe günlerden. Yarın elçi gelecek diye hemen temizliğim hiç yoktan hazır olsun dedim. Evleri hallettim. Sadece şu kenardaki sideboard kaldı. Bu kaldı. Bunu da bugün öğleden sonra boşaltacağım önce. Mile ile biz onu taşırız ikimiz. Cihan yok. Hakan aradı, anne geleyim mi falan hani yapalım diye. Dedim oğlum gerek yok. Boşaltınca zaten hafif bir şey, hemen alırız. Bu tarafa indiririz. Kendime şimdi cappuccino yapıp içeceğim. Ondan sonra da kahve bitti. Yok, bitmemiş. Ondan sonra da bir Norma'ya gideceğim. Bir ekmek lazım, süt lazım, Silas'a mama lazım. Onları halledeceğim. Ve bence ben yarına hazırım. Yarın sabah kalkınca tekrar bunlara bir şöyle bir şey siler süpürürüm. Banyolara girerim. Burada boşalınca tamam. Ya gelsinler. Gelsinler bildikleri gibi <laughs> arkadaşlar. Allah'ım yarabbim, stresime bakar mısınız? Ama saat 5.30'da kalktım ama baya baya işlendim. Kenara gidecekleri, merdivenleri ne varsa hepsini boşalttım. Onların lazım olacak yerler. İnşallah memnun kalırlar. İnşallah. Bu videomu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz dışarılarda gezdim dün. İşte böyle bir şeyler oldu. Yeni telefonumu gördünüz. Telefonumu, yeni handimi yapmaya vaktim yok, cep telefonumu. O artık duracak çünkü eski bir telefonumda daha videolar var, resimler var, silinecek, temizlenecek. Ondan sonra hepsini diyorum oraya aktarayım. Şimdi boşu boşuna da yani o eski şeyler oraya geçmesin, o telefonu da şey yapmasın, doldurmasın diye. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Biraz gezdim, biraz telefonumu gösterdim, biraz şunu gösterdim. Hayatım bu şekilde. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.